Merhaba, ben Suat. 2021 YKS'nin psikolojik inşasına devam ediyoruz. Evet, buralardayım. Bir süredir kanalı ihmal ettim biliyorum. Sen de bana sık sık hatırlattın. Bunun için de sana çok teşekkür ediyorum. Aranmak güzel şey, merak edilmek güzel şey. Böyle merak ederken bile güzel <laughs> şakalar yapıyorsun. Biri var benim gediklilerimden biri. Hocam kanalın şifresini mi unuttun? Her şey yolunda mı? Covid mi oldun? Ne oldu? Bunu çok sık soruyorlar. Bu hoşuma gidiyor. Güzel bir şey aslında. Çok teşekkür ederim. Hani saklambaç oynayan çocuklardan bir tanesi çok güzel bir yer bulur. Saklanacak bir yer bulur da kendiyle gurur duyar. Ne güzel bir yere saklandım diye. Fakat saklanmanın verdiği gurur bir süre sonra yerini tuhaf bir kaygıya bırakır. Çünkü bulunamıyordur. <laughs> Yani bulunamayınca o da şöyle bir hissiyata kapılır. Der ki acaba aranmıyor muyum demeye başlar. Bir süre sonra da oradan çıkar. Çünkü kekremsi bir duyguyla çıkar saklandığı yerden. Kimse onu bulamamıştır ama aranıp aranmadığından bile emin değildir. Allah'tan böyle bu çocuğun düştüğü duruma düşmedim. Bu güzel. Yoğun bir öğrenci görüşme trafiğim vardı. Üniversiteye hazırlanan öğrencilerden çok şey öğreniyorum. Gerçekten çok şey öğreniyorum. En çok onlardan öğreniyorum. Yani anaokulundan lise sona kadar her grupla çalıştım ama en çok üniversite hazırlananlar, mezunlar. Her şakayı anlıyorsunuz. Güzel şakalar öğretiyorsunuz. İşte geçenlerde bir grup, bir de böyle çok güzel ilgileriniz oluyor sizin. Yani içlerinde mesela herkes böyle gece gündüz ders çalışan öğrenciler değil. Mesela bu yıl benim öğrencilerim içinde bir tanesi tesbih yapıyor. Odasında tesbih yapıyor. Mesela çok hoşuma gidiyor. Yani o anlatması, anlatırken heyecanlanması, ben de bir şeyler öğreniyorum. Mesela bir tanesi daha var. Sayokan antrenörü. Yani daha 19-20 yaşında ve Sayokan antrenörü. Ben Sayokan'ın ne olduğunu, neler yapıldığını, işte Türk dövüş sanatı olduğunu söyledi bana. Böyle devcileyin adamları yere indiriyor. Görsem böyle 1.65'te boyu var. Zayıf da bir şey. Kara kuru ama 1.90'lık adamları yere indiriyor. Güzel teknikler. Sizden öğrendiğim şeyler güzel. Gerçekten çok güzel şeyler öğrendim. Bir arada olmak güzel. Bu bir aydır da hepsininle beraberdim aslında ama bugün ne konuşacağım? Yine seninle ilgili konuşacağız. Sınavı 3,5 ay var. Ankara'da dershanecilik jargonunda Mart çukuru diye bir şey vardır. Mart çukuruna mı düştü bu çocuk falan derler. Ders çalışmayla ilgili bir can sıkıntısı ortaya çıkıyor birçok öğrencide. Kimileri var canı sıkılıyor ama bunun farkında bile değil. Benim çok gördüğüm bu bir aylık süre içerisinde en çok gördüğüm iki öğrenci tipi aslında. Belki sen de onlardan birisin. Bu videoda bunu konuşmam lazım. Çünkü puanlar birbirini tekrar ediyor. Netler birbirini tekrar ediyor ve bakıyorsun ortada canı sıkkın bir öğrenci var. Bir de ders çalışan ama canını sıkkın olması gerektiğini farkında olmayan bir öğrenci tipi var. Çünkü o ders çalışıyor.
Ben onları biraz yakınlarda bir kitapta okudum ama hatırlayamadım. Videodan önce de düşündüm neydi bu kitap diye. Deniz üzümü diye bir canlıdan bahsediliyor kitapta. Okyanusun dibinde yaşıyor bu canlı ve 300 tane nöronla dünyaya geliyor. Gidiyor okyanusun dibinde uygun bir konaklama yeri buluyor. Hani böyle bir gece kalıp gidebileceği bir yer değil de yerleşecek oraya artık. Kök salabileceği bir yer buluyor. Oraya köklerini saldıktan bir süre sonra o artık nöronlara ihtiyacı olmadığı için 300 nöronu yiyor. Canı sıkılması gerektiği halde sıkılmayan, çünkü gece gündüz ders çalışan, dershaneye giden, özel dersler alan, hocaları olan, evde ders çalışan, aileleriyle görüştüğümüz zaman hocam maşallah çok güzel çalışıyor denilen bir öğrenci grubu var. Canı sıkılan öğrenci gibi olmaları gerekiyor. Çünkü ders çalışıyor ama puanlar yükselmiyor, netler yükselmiyor. Burada önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor sevgili dostum. O ne? ÖSYM senin çalışma performansına puan vermiyor. ÖSYM başarı sırana bakıyor senin. Yani burada ya bu çocuk çok çalışmıştı, gerçekten iyi şeyler hak ediyor. Buna bir artı 20 bin, artı 10 bin ekleyin. Maalesef böyle bir iyi niyetli tablo yok. O nedenle senin çalışma performansınla ilgili sevgili dostum. Yani bir deniz üzümü gibi olmayı bırakıp doğru yere konaklamışsın, doğru yere kök salmışsın ve hücreleri yemişsin. Farkında olmayabilirsin. Bunun nasıl farkına varacaksın? Gerçekten çalışmanı check etmen gerekiyor sevgili dostum. Check etmen gerekiyor. Yani ben doğru yolda mıyım gerçekten? Her şey benim için sandığım gibi yolunda mı? Çünkü ben onlara soruyorum. Diyorum ki bak ders çalıştığını görüyorum ve şunu söylüyor. Diyor ki yani hocam çok keyifli bir şey ders çalışmak. Evet. Ben hiç sıkılmıyorum hocam. Harika. Hocam var ya anlatıyorsunuz ama ben hiç odaklanma sorunu yaşamıyorum. Harika. Fakat bakıyorum puanlara, puanlar da yerinde sayıyor. İşte burada o nöral ekonomi deyip duruyorum ya. Yani beyin kolay olanı, ekonomik olanı seçiyor ve sen sürekli ders çalışıyorsun ama yol alamıyorsun. İşte burada ortaya bir deniz üzümü sendromu çıkıyor sevgili dostum. Canı sıkılan adam belki bu noktada senden daha evla. Canı sıkılan adam yani bitse de gitsek, olsa da şu sınav kurtulsak diyen öğrenci oluyor. Sen yani biraz daha zamanım olsa daha çok ders çalışmalıyım diyen bir öğrenci noktasına geliyorsun. Oysa seni ilerletmeyen, puanını yükseltmeyen hiçbir çalışma gerçekten bir işe yaramıyor. İşe yarıyor olsa bile, yani daha sonra işe yarıyor kesinlikle, onu da söylemeliyim. Çünkü yıllar yıllar içerisinde o öğrenmelerin hayatın başka kanallarında da işlerine yarıyor senin. Ama burada bahsettiğim şey şu bak sevgili dostum. Ben eğer öğrendiğim şeyi sınavda bir karşılığını alamıyorsam deneme sınavlarında, öğrendiğim şey benim puanlarıma yansımıyorsa burada ben acaba şöyle bir hata yapıyor olabilir miyim?
Doğru geri bildirimi almıyor olabilir miyim öğretmenlerimden? Neden biliyor musun? Çünkü öğretmen orada bir yerde. Fakat o öğrenci ders çalışmayı o kadar seviyor ki öğretmene sorması gereken birçok soru olduğu halde nakit, sonuç odaklı soru olduğu halde sormadığını görüyorum. Önemli olan sevgili dostum yol aldıran bir çalışma mantığı. Lütfen buna böyle bak. Seni ilerletmeyen hiçbir çalışma mantığı işe yaramaz. Seni ilerletmesi gerekiyor. Puanını yükseltmesi gerekiyor. Puanı yükselmeyenler de işte birinci grup oluyor. Bunlar da can sıkıntısıyla malul olan arkadaşlar. Mart çukuruna düşmüş olan arkadaşlar oluyor. Bunlar da ders çalışmayı bırakamaz. Yani şu anda hani ders çalışmayı bırak desen bu kolay bir şey değil. Gerçekten 3 gün, 5 gün, bir hafta sonra canın tekrar sıkılır. Ders çalışmak istersin. Çünkü bir amacın peşinden koşmak fiziksel sağlığına bile iyi gelir insanın, biliyor musun? Yani kendini iyi hissedersin. İsmini hatırlayamadığım birisi, bir bilim adamı ortalama bir insanın 15 tane projesi olduğunu söylüyor. Yani kafasında diyor mutlaka 15 proje vardır. Bu bilimsel çalışma. İşte bu dünyayı faşizmden kurtarmak olmayabilir ya da savaşlara son vermek olmayabilir. Belki işte mahallesinde bir kediyi kendine alıştırmak istiyordur. Bu bile projelerden biridir. Boş bırakabileceğiniz bir şey değil zihnimiz sevgili dostum. Bir de amaç var senin önünde. 3,5 ay sonrası için iyi bir yere gitmek istiyorsun. O nedenle iki grubun da çalışmalarını bir çek etmesi, iki belki de en çok ihtiyacımız olan şey şu 3,5 ay içerisinde bu Mart çukurundan bizi kurtaracak olan şey ümit etmemiz gerekiyor sevgili dostum. Umutlu olmamız gerekiyor önümüzdeki 3,5 ayla ilgili. Bu konuda yapılmış çok güzel bir deney var. Aslında bu biyolojik bir deney ama birçok şey gibi o da yanlışlıkla fark ediliyor bu deneyde olan şeyde. Bu bilimsel çalışmada fareler su dolu bir kabın içine konuyorlar. Farenin tırmanabileceği bir düzenek yok orada ve suyun içerisinde çırpınıyor. Deneyin amacı şu: suyun sıcaklığına ne gibi reaksiyon gösterecek fareler? Maksat buyken daha tuhaf bir hal alıyor deneyin kapsamı ve fareler çırpınmaya başlıyor suyun içerisinde. Çırpınıyor, çırpınıyor. Yukarı çıkamayacağını anladığı bir noktada fare artık kendini suya bırakıyor. Mukadderat diyor bundan sonrası. Kendini suya bırakıyor fare ve Darübeka'ya irtihal ediyor. Fakat araştırma esnasında bir şey oluyor, bir aksaklık oluyor. Farelerden birinin mücadele ediyor, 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 artık kendini bırakacak. Hani ölme noktasına geldiğinde fareyi çıkarıyor araştırma ekibinden biri ve kuruyabileceği bir yere bırakıyor. Fare orada biraz soluklanıyor. Bir süre sonra tekrar suyun içine bırakıyorlar. Ortalama bir fare 15-20 dakika dayanıyor, çırpınıyor. Sonra kendini bırakıyorken <laughs> arada bir suyun dışına çıkarılan fareler, sıkı dur, 60 saate kadar suyun yüzeyinde kalmaya devam ediyorlar. Suyun yüzeyinde kalıyor. 10 dakika, 20 dakika, yarım saat, 1 saat suyun dışına çıkarıyorlar. Artık ölecek gibi olduğunda fareler. Orada biraz dinleniyor. Sonra tekrar suyun içine atıyorlar. Birkaç saat daha mücadele ediyor. Sonra tekrar dışarı alıyorlar. Ve fare her seferinde bir ümitle çırpınmaya devam ediyor sevgili dostum. Aslında burada şu, ümit eden fareler, yani birazdan bir el uzanacak ve beni bu çırpındığım yerden kurtaracak ve ben soluklanacağım, hayata tekrar döneceğim diyen fareler 60 saate kadar suyun üzerinde çırpınmaya devam ediyorlar. Belki de şu anda hani teşbihte hata olmaz, Temmuz ayında suyun kenarına çıkabilmen için, iyi bir tercih listesi hazırlayabilmen için çırpınmaya devam etmen gerekiyor sevgili dostum. Çünkü eğer çırpınmaya devam edersen, mücadele etmeye devam edersen, iyi bir puan elde edebilmek için gayret etmeye devam edersen, geri bildirim almaya devam edersen, hocaların peşini bırakmazsan, öğrenmeye devam edersen Temmuz ayında soluklanacaksın sevgili dostum. Olaya lütfen böyle bak. Bizim aklının bir köşesinde dursun bu. Yani umutlu fareler deneyi diye Google'dan falan da bakabilirsin deneyin detaylarına. Çok hoş bir deney. Bu şekilde ümitli olman gerekiyor sevgili dostum ve deniz üzümü de olmaman gerekiyor. Bu sendroma düçar olmaman gerekiyor sevgili dostum. O nöronlara herkesin ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyacı var. Ne anlatmış olduk? Bir, kesinlikle ümidi kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü Temmuz ayında soluklanacaksın. İki, lütfen çalışmanı çek et. Lütfen ne yapıyorsan, yani nasıl bir çalışma mantığı güdüyorsan bunu yap. Bak sakın şunlardan endişelenme. Ya hocam ben çok sık program değiştiriyorum. Değiştir, hiçbir handikap yok. Ben gündüz mü çalışayım, gece mi? Gece çalış, hiçbir problem yok. Bak ne yapacağını bilmeyen öğrenci program yapar. Çünkü ne yapacağını bilmek istiyordur. Ne yapacağını bilir ve o program bir süre sonra çöpe atılır. Hiçbir mahsur yoktur. Burada önemli olan şudur bak, senin sorunların kılık değiştiriyor mu? Yani hep yeni sorunlarla karşılaşıyor musun sınava hazırlanırken? O zaman bil ki doğru yoldasın. Sorunlar kılık değiştirir. Başka bir gün fizik problem olur, bir gün tarih problem olur. Ama bu senin dinamik olduğun anlamına gelir sevgili dostum. Değilse kendini o can sıkıcı atmosfere bırakırsan o atmosfer inan bana seni ekonomik bir moda alır ve sen ben sınava hazırlanıyorum zaten diyerek yola devam ettiğini zannedebilirsin sevgili dostum. İnşallah mesajım yerine ulaşmıştır. Bu konuda konuşmak istersen videonun altına yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.